Bu kaşar başka kaşar, kaşar olmazsa kaşar. Bu kaşar başka kaşar, kaşar olmazsa. Masal ağlıyor gene. Masalın sesi var bir yerlerde. Masal hep ağlıyor. Masal hep can yakıyor oraya. Sanki masal bize şey yapıyor oraya. Masal.
Nasıl biz yemek yapalım, sen bu cimcikle oyna.
Aha. Abo gel. Tamam oynan daha çocuklar. Tamam. Masalcığım tamam git teyzenden.
Al fırçanı al.
Anam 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 anam. Ha.
Al tamam al.
Masal. 7 mahalleye havaya kaldırdım. Bugün pazar. Evet, pazara muhabbetine hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Hello. Hello. Abi en büyük GDS diyor.
Memen nerede? Gel memeni bulalım.
Galatasaray mı kardeşim? Hamza Ponçik hoş geldin. Aleykümselam.
Masal memen nerede?
Oo, oo, çok güzel. Fatma Bingöl hoş geldin.
Anne masalın memesi nerede?
Hoş geldiniz. Benim ceketimin cebinde Derya bir tanesi. Mavi ise.
Montunun mu? Gel, gel memeni vereceğim, gel.
Montun cebinde. Yan cebimde. Git git Masal. Koş. Hadi lütfen. Seni görmek istemiyorum. Çok güzel. Aa çok güzel. Masal hadi. Uzak ol yanımdan. Ay çok güzel masallar. Harika. Al. Ağzına vermemesine sussun. Sağ ol Ponçik. Aleykümselam. Arkadaşlar yalnız Windows 7'den 20 tane 10 tane açın şu uzun videoları bilgisayardan. Videolar bölümünden uzunları izleyin ki şu kanal bir an önce para kazanmaya açılsın. Sadece 960 saatimiz kaldı.
960 saat sonra, bakın 960 saat sonra canlı çekilişlerimiz olacak. Yayınların formatları değişecek. Böyle yatarak değil, daha güzel performansları yayın yapacağız. Yoruluyorum artık. Videoyu çek, uzun video yap, yükle. Bir de istediğim performansta gitmiyor şu an videolar, izlemeler hep düşük. Canım sıkılıyor artık iyice. En son diyor kitle kapıyı, kapat, videoyu da açma, canlı da açma. En son onu yaptıracaksın bana. Destek vermiyorsunuz ya. Biz konuşuyoruz konuşuyoruz, boşuna konuşuyoruz. Millete gelince izlersiniz dandik dündük videoları, destek veririz. Bana gelince kimse destek vermiyor. Ayıp ya. Aha bak 2800 daha fatura ödeyeceğim. Tam şu 2 ayda 10 milyar fatura ödedim ya. 10.000 TL. Havadan mı geliyor bu paralar bize? Kızım. Ana. Benim çonçik. Çonçik kuş. Ay. Kızımın oyuncağını elleme çonçik. Bak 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 bak. Masalımın oyuncağını elliyor. Bak bak. Şş, çonçik. Ay. Tamam. Hayır yapamazsın sen benim kızımın oyuncağına bir şey yapamazsın. Aha. Aha da ısırıyor oyuncağı. Ponçik. Masal dekmuk vur kızım kuşu. Dekmuk vur. Hah. Hah, aferin. Dekmuk vur kuşu. Vur kafasını. Az bak vuracak vuracak az bak. Kızımın oyuncaklarını yemezsin sen ponçik. Bak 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 masala bak masala bak. Hayır yiyemezsin benim kızımın oyuncaklarını. Kesinlikle yiyemezsin. Ana ana. Ha. Ha yiyemezsin. Yiyemezsin. Hayır. Yiyemezsin. Masal yiyor kız oyuncağı. Bizim balonları patlattın mı Masal? Benim balonum nerede? Nerede benim balonum? Yeni gelenler hoş geldiniz. Aleykümselam. Ece hoş geldin. Bu ne ya demiş Ece. Ece sana ne lazım canım? Bu ne ya demiş. Bu ne? Ah be Ece. Sen neredesin biz neredeyiz? Sağ ol canım. Biz neredeyiz? Ece nerede? Bu ne ya diyor. Fanlarım var benim Ece fan. Fan club'larım var. Fan club. Fan kulüplerim var. Masalcığım gel. Kuşun kafasına atarsın da kuş. Gel bakayım ben ona kızım gel. Ne olmuş ona? Paraları nerede onun? Gel gel yanıma gel. Tamam gel. Gel şuraya yat yanıma. Hadi. Çık şuraya yat. Paraların yok. Paralarını hep yemişler. Paralarını çalmışlar kızımın. Komparasını patlatmışlar. Alsınlar. Ben sana alırım gene. Babada para yok.
Ne oldu? Gel, gel öpeyim seni gel. Gel kızım. Hah. Ne olmuş kızım? Kumparanı mı yemişler? Yesin bırak. Aha kuş da yanımda zaten. Ha. Kuş da bizimle zaten ha. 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 Benim kızımın kafasından git. Gitti bak, gördün mü? Masal. Kızım oynadık. Hava soğuk bak, grip oldun. Tamam, beni de hasta ettin. Tamam mı? <clears throat> Bak aha. Sevdiğim ezan okunuyor. Ezan okunuyor. Dur dur. Hicran şu zinneti at ya gerizekalıyı. Al kuşu al. Ha, tamam. Zinnet demiri at. At şu gerizekalıyı, o da gözüm görmesin. Hah. Ay anam. Ağzına tükürdüm ben kızı. Gitti 40 milyarlık telefon. Anam anam anam. Tamam hadi ha, otur. Hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz büyük bir kanalız. Hızlı bir şekilde büyüyoruz. Sizlerden sadece tek desteğimiz uzun videolarımızı
Anne. Anne.
izleyin.
Anne.
Kapıyı aç da git. Kapıyı aç. Kapıyı hadi. Aç. Prim kasmak için diyor girdiği hallere bak diyor. Şu komik videoları da atın arkadaşlar. Atın. Sizin yüzünüzden benim kanalım düşüyor. Sana ne benim prim kasmamdan gerizekalı. Salak seni. Mal ya. Vallahi mal. Şu şeyi de atın arkadaşlar. Şu şeyle moderatörler görmüyor musunuz siz bu salakları? Hicran hoş geldin. Arkadaşlar bu salakları görmüyor musunuz? Atın hemen. Atın, affetmeyin. Atın, verin coşkuyu ayarı. Esma Nur. Anan amına kadar git, tamam mı Esma Nur? Esma Nur gerizekalısını atın. Benim asabımı bozma. Gerizekalı seni. Arkadaşlar argo yapanı komple atın. İstemiyorum. Benim asabımı bozdular gene. Tövbe estağfurullah. Atın, benim öyle yayıncıya ihtiyacım yok. Ağzımı bozdurdu benim şimdi. Emin hoş geldin kardeşim. Yayın kaça kadar? Öylesine açtım ya. Saat kaç? Saat 4. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar argo yazanı hiç affetmeyin, komple atın. Selim'i de atın. Sinem'e atın.
Siz bana hakaret edeceksiniz burada. Ben size burada ağzımı bozmayacağım, öyle mi? Gerizekalılar size. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Tamam, hemen görüşürüz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yemeklerden etli yemek, etli kavurma. Etli kavurma, etli böyle salata tarzında böyle güzel. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Ne şakası yaptın yalnız? Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Aleykümselam. Hiranur, kalp yapamıyorum şu an. Abi odayı kalp yapabiliyorum. Hicra Koç, hoş geldin. <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Neyse yatarak yapayım ya, aman. Kimsenin şey zaten değil. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba, merhaba. Oğlum bizim ekip hep değişti lan. Eskiden kimse yok. Eskiden kimse kalmadı. Duru nerede derdik eskiden, Duru. Duru da yok. Nehir de yok. Nehir. Nehir. Beni terk edemezsin Nehir. Ağzına acı biber sürerim Nehir. Abi yayınların çok sıkıcı bence diyor. Oyun videoları at diyor. Futbolist. Futbolisti dağıtın arkadaşlar. Futbolist.
Kızım çıkarsana paltonu. Bak çantanda atmışsın, dağıtmışsın ortalığı.
Ya babaanne dur ya,
Bütün gün çalıştım, biraz dinleneyim. Yavrum bak hep ben senin kadar lütfen yanına. Tamam ya, tamam tamam.
Kapatıyorum yayını, hadi görüşürüz.
Babaanne kolyemi gördün mü?